Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle fonksiyonlarla ilgili bir tane soru çözeceğiz. Oldukça keyifli bir soru. Buna benzer sorular üniversite sınavında sık sık karşımıza geliyor. Önce sorumuzu bir okuyalım, algılayalım. Sorumuzu yavaş yavaş çözmeye çalışalım. Üçüncü dereceden dediği için arkadaşlar ax küp bx kare cx artı d eşittir 0 şeklinde bir denklem olabilir. Ya da a çarpı x eksi x1 x eksi x2 ya da x eksi 3 formatında bir denklem olabilir. Şimdi grafik verildiğinde bunu kullanmak çok mantıklıdır arkadaşlar. İşlemlerimizi inanılmaz derecede hızlandırır ve kolaylaştırır. Şunlar grafiğin x eksenini kestiği noktalar. Mesela şöyle bir şey olsun. Şurası eksi 2 olsun, 1 olsun, 3 olsun. Burası bizim x1'imiz, burası bizim x2'miz, burası bizim x3'ümüzdür. Öyleyse kabaca denklemi yazmak istersek a çarpı x artı 2, x eksi 1 ve x eksi 3. A'yı buldurmak için de ya şurada bir nokta verir ya da fx der ki atıyorum f1 eşittir 4 şeklinde bir ifade verir. A'yı da bu şekilde buldurur. Evet, kabaca anladıktan sonra şimdi kendi sorumuza dönelim. Sil, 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 hızlı, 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 hızlı. Şuraları bir silelim arkadaşlar. Soruyu okuyalım. Üçüncü dereceden fx fonksiyonunun grafiğinin dik koordinat düzleminde eksenleri kestiği noktalara ait bazı parçalar vermiş. Güzel. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Bakın, x eksenini eksi 1 noktasında kesmiş ve 2 noktasında teğetmiş. Teğet olması arkadaşlar orada çift katlı kök olduğu anlamına gelir. Yani burası x eksi 2'nin karesi şeklindedir. Anlaştık mı? Dördüncü kuvveti de olabilir, altıncı kuvveti de olabilir. Soruda ifade kaçıncı derecedense, fonksiyon kaçıncı derecedense ona göre düzenlenir. Şimdi benim fx fonksiyonum 3. dereceden olduğu için x artı 1 çarpı x eksi 2'nin karesi çarpı bir de baş katsayımız a vardır. Bakın, teğet olduğu için bu şekilde yazdım. X eksenini kestiği için bu şekilde yazdım. Yani şunu kullandım. Adam y eksenini kestiği noktayı vermiş. Y eksenini kestiği noktayı da bunu verdiğine göre a'yı bulabilirim. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu nokta olarak bakıldığında 0'a 4 noktası, yani f0 eşittir 4 demek. Yerine yazalım. F0 eşittir 0 artı 1 0 eksi 2'nin karesi çarpı a eşittir 4'ten. A ne gelecektir buradan? 1. Öyleyse Fx'imiz 1 çarpı x artı 1 x eksi 2'nin karesi. Güzel. Şimdi şu öncüllerimize bakalım. Hemen şuraya bir temizleyeyim. F1 2 mi? X yerine 1 yazalım. X yerine 1 yazalım. F1 eşittir 1 çarpı 1 artı 1 1 eksi 2'nin karesinden evet 2. Birinci öncülüm doğru. Sen gittin. F eksi 2 eksi 16 mı? F eksi 2 bakın şu fonksiyonda yerine yazıyorum. 1 çarpı eksi 2 artı 1 eksi 2 eksi 2'nin karesi. Burası ne yapar? Eksi 1 çarpı 16'dan eksi 16. Sen de doğrusun. Devam edelim. F3 4 mü? Hemen x yerine 3 yazalım. Yine aynı fonksiyonda. F3 eşittir 3 artı 1 çarpı 3 eksi 2'nin karesinden 3 1 daha 4 çarpı 1'den cevap 4 geliyor. Evet arkadaşlar. Her üç öncülümüz de doğru. ösym bu tarz soruları seviyor ve sık sık soruyor arkadaşlar. Karşımıza da çıkıyor. Demek ki eksenleri kestiği noktalar biliniyorsa denklem nasıl yazılır fonksiyonun denklemini arkadaşlar? A çarpı x eksi x1, x eksi x2, x eksi x3 şeklinde. Ya denklem derken de yanlış anlaşılmasın. Bizim fonksiyon nasıl yazılacak? A çarpı x eksi x1, x eksi x2, x eksi x3 şeklinde yazılacak. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.